Bugün de şöyle bisküvi deneyeceğiz. Bisküvi gibi bir şey. Pastaya benziyor buradan.
İçi de pasta olabilir mesela.
İçi de aromalı. Öyle.
Açıyorum.
Ay pardon, sana var.
Açıyorum.
Ona verdim. Şimdi arkadaşlar açacağım.
Ya yurt onu yurt yurt darılmam kocacığım.
Ay yerim ben bunu. Altı bisküvi. Üstü şöyle.
Şöyle ben de göstereyim.
Normal pasta bu arada arkadaşlar. Aromalı demiştim ben sana. Denemenizi tavsiye ederim.
Denemelisiniz.
Altındaki bisküvi de çok iyi. Her şey çok iyi arkadaşlar. Ee, ben de onda on veriyorum. Çilek aroması ve kendi bisküvisi çok iyi. Şekli de çok tatlıydı. Onda on veriyorum ben.
Valla şu anda o kadar güzeldi ki özellikle içindeki aroması, bir de altındaki bisküvisi ve üstündeki beyaz aromayı çok sevdim. Bence yüzde yüz. Onda on.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bay bay.